Bu salı yani 7 Ocak 2025 kataloğunda BİM aktüel ürünlerde neler var? Hep birlikte hatırlayalım Ordan Burdan kanalımızda. Billur iyotlu sofra tuzu 750 gramlık paketi 15 TL. Dost yağlı bitkisel krema 200 ml 14,50. Aynes yarım yağlı süt 200 mililitrelik kutusunda 6,90. Banvit piliç uzun sosis 1 kilogramlık 85 TL. Yayla nohutlu pilav ve basmati pilav 250 gram hazır yemek arkadaşlar 24,50. Pınar beyaz tam yağlı taze peynir 350 gramlık kutusu 67,50. İçim ayran 200 mililitrelik kutusunda 5,75. Banvit piliç bonfile 1 kilogramlık paketi 149,90. Bu salı bu hafta BİM Aktüel'de Feast patates gurme çarız 1 kilogram 79 lira. Dondurulmuş ürünlerde dikkat çekiyor. Bir diğer ürün Yamak patatesli gül böreği 1 kilogramlık 87,50. Namet soslu dana misket parmak köfte 250 gram özel sosu da içerisinde 69,50. Burcu ketçap 1 kilogram 39,50. Unlüks ekmek lavaş 20 santim çapında 540 gram 28,75. Namet soslu dana döner 300 gramlık paketi 115 TL. Lokman çilek reçeli 1 kilogramlık kavanozu 69,50. Knorr bardak makarna 25 TL. Hünnap keçi boynuzu özü 470 gramlık kavanozunda 74,50. Tamek domates salçası 1,5 kilogramlık kavanozu 75 TL. Green Life fajita ve kajun 200 gramlık her bir baharat paketi 39,50. İçim krem peynir 300 gramlık kutusu 52,50. Binvezir yarım yağlı eritme peyniri 1 kilogramlık 199 lira. Destek için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim ziline tıklayıp tümünü açmayı lütfen unutmayın. Çok teşekkür ederiz destekleriniz için değerli dostlar. Sağ olun, var olun. Süper Fresh mantı 1 kilogram 109 lira. Burcu mayonez %30 yağlı 840 gramlık paketi 45 TL. Kellogg's Coco Pops çikolatalı mısır ve buğday gevreği 700 gramlık ikili paket 104,50. Feast ıspanak 450 gram dondurulmuş ürünler arasında 35 TL. Super Fresh pizza tost 200 gramlık, bu da 45 lira. İki tane var içerisinde. Aknaz az yağlı beyaz peynir 1 kilogram 99,50.
Metin tahin 1 kilogram 110 TL. Duru chia tohumu 8 gramlık onlu paketi 16,50. Aknaz yarım yağlı dilimli tost peyniri 1 kilogramlık 189 TL. BİM 14 Ocak 2025 tarihine kadar geçerli olacak bu fırsatlar. Resmi katalogdan oradan buradan kanalımızda sizlere haber veriyoruz. Adımıza açılan başka oradan buradan hesaplarına itibar etmeyiniz. Tek resmi gerçek kanalımız burasıdır. Haberiniz olsun. Green Life zencefil zerdeçal her biri 30-35'er gram 10 TL. Avşar maden suyu altılı şişesi 27,50. Yeni Kavaklıdere beyaz sirke 2 litrelik 23,50. Çay saati paketi. Demlik poşet var. Lipton Yellow Label çayı yüzlü. Bir de ikili petibör bisküvi Süsse marka 139 lira. Seres sos çeşitleri acı sos ya da peri peri sosu 100 ml 27 TL. Bolez köylüm tavuk suyu 50 mililitrelik altılı küçük küçük kutular 62,50. Fisko Birlik Nuga kakaolu fındık kreması 650 gramlık kavanozu 119 lira. Marmara Birlik siyah zeytin 800 gramlık kutusu 197,50. Tamek bezelye konservesi 830 gramlık teneke kutusunda 19,75. Tamek garnitür 550 gramlık kavanozu 27 TL. Yayla çorba çeşitleri 250 ml 14,50. Şifa Baba süt reçeli çeşitleri 270 gram 52,50. Çikolatalısı var, çileklisi var ya da Antep fıstıklısı var, hangisini isterseniz. Dost şeftalili ve ananaslı kefir 1 litre 39,90. Noodle onlu paket körili ya da tavuk aramalı her biri 700-750'şer gram 65 TL. Dimes Express %100 meyve suyu çeşitleri, ya biraz daha böyle kırmızı meyveler var ya da portakal, ananas, elma gibi karışık meyveler 39,50. Seven Days kakao kremalı kruvasan 16,50. Duru keten tohumu 8 gramlık onlu paketi 14,50. İçim Fit Protein kahveli süt 400 ml 34,50. Sek yaban mersinli kuark 140 gram 25 TL. 7 Ocak bu salı BİM fırsatlarında kristal portakal aromalı gazlı içecek 2,5 litre 37,50. Cafe Crown'un filtre kahve çeşitleri var arkadaşlar. Kolombiya, Latin Blend ya da Special Blend 129 TL. Cafe Crown'un teneke kutusu 400 gramlık büyük salep 99 TL.
Cafe Crown sıcak çikolata 400 gramlık teneke kutusunda 99 lira da bu. Oslo vanilya aromalı gofret 900 gramlık kutusu 69 lira. Aynes Kidi süt çeşitleri 6.90. Hotline enerji içeceği 1 litrelik şişesi 29.50. Damak çikolata çeşitleri, Antep fıstıklı çikolatalar, işte biraz daha böyle dark var, beyaz var, 29.50. Eti çilek dolgulu kek, top kek 5 TL. Alpella sütlü kremalı beyaz çikolata kaplamalı gofret 7.25. Ülker Choco Prens kakaolu fındık kremalı bisküvi 4 TL. Çocukluğumuzdan beri hala da vazgeçemediğim bir lezzettir bu. Ülker Çokomel var arkadaşlar. Bu biraz daha büyük olan dev Çokomel 4.50. Ülker 9 kat fındık kremalı gofret 6 TL. Ülker Çiziviç zeytinli ve kekikli kraker 9.50. Haribo yumuşak şeker 200 gram 29.50. Ülker Karamio 3.25. Ülker badem kraker 4.50. Ülker kremalı bisküvi 6 TL. Ülker Halley marshmallowlu bisküvi 6 TL. Ülker gofret var Laviva 12.50. Rodeo Ülker'den 11 TL. Ülker Coco Star var atıştırmalık 5 TL. Bu da arkadaşlar katalogdaki son üründü. Çok teşekkürler videoyu izleyip beğendiğiniz, yorum yazdığınız için. Görüşmek dileğiyle diğer videolarımıza da göz atın, izleyin, takip edin. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.